Değerli dostlar, Ukrayna Savaşı'nın muhtemel çizgisi Kırım'a doğru ilerledikçe yüreğim ayakta. Yani bu savaş Kırım sınırına geldiğinde, bu savaş Kırım sınırının biraz öncesine geldiğinde yüreğim çarpacak. Hepimizin çarpması lazım. Çünkü Kırım, Tatar Türk varlığının yoğun olarak yaşadığı bir bölge. Ve Tatarlar, Tatar kardeşlerimiz, Türk milleti, oradaki Türk milleti bu kadar stratejik bir yarımadaya sahip olmanın cefasını, eziyetini, zulmünü tarih içinde çok kez yaşamış bir millet. Yani çok büyük bir medeniyet var. Ben gittim, Kırım'ı ziyaret ettim ve daha yeni ilhak edilmişti. 2015 sanıyorum veya 2016, 2015 tahmin ediyorum veya 2014 sonu. Orada işte Bahçesaray'a gittik. Tatar Türk medeniyetinin saraylarını, medeniyetin kültürel varlığını, Tatar Türklerinin nasıl mükemmel insanlar olduklarını ve orada nasıl büyük bir Osmanlı ile beraber nasıl büyük bir medeniyet oluşturduklarını falan böyle hayranlıkla izledim. Yani sonra işte Rusların orayı işgal etmesi, Osmanlı'nın elden ayaktan düşmesi, orada sonra yaşanılan zulümler, sonra İkinci Dünya Harbi, özellikle Stalin denilen manyağın savaştan hemen sonra siz Almanlarla işbirliği yaptığınız bahanesiyle Kırım'ı olduğu gibi Tatarlardan boşaltması. Siz biliyor musunuz? Tatar tarihine geçmiş en büyük soykırımdır, sürgün. Sürgün diye geçer. Tatar Türkçesinde de sürgündür. Tarihin en büyük soykırımlarından biridir. Kimse söz etmez o soykırımı. Orta Asya'ya sürülen bir millet, Tatarlar. Yolda yarısı ölüyor. Geri kalan yarısına işte Özbek, Kazak, oradaki Türkler sahip çıkmaya çalışıyor. Peki o Kırım niye yok nüfusundan arındırılıyor? Niye temizleniyor? O dönem Stalin savaş sonrası 10 milyar, bugünün parasıyla tabii tartışılamaz, 10 milyar doların karşılığı olan o günlerin altın pazarlığı yapıyor. Kimle? Yahudi Kongresi'yle. Niye? Ya siz o şeyi boş verin, Filistin'e zor o işler, gelin Kırım'ı size ben İsrail devleti yapayım diyen bir lider. Para alacak Yahudi Kongre. Parayla şeyi satıyor. Stalin satıyor Kırım'ı. Bunun için de Tatarların gitmesi lazım.
Bunların hiçbiri bu ülkede konuşulmaz. Ya? O yüzden benim Tatar kardeşim gitti. Sonra çok şükür işte Sovyetler Birliği dağıldı, şu oldu, bu oldu. Türkiye'nin o konudaki diplomasisi Erdoğan'ınki de dahil olmak üzere iyidir. Yani Türkiye esasında bu Ukrayna Savaşı'nda da Batılıların çok fazla dümen soyuna girmemekle büyük bir manevra yaptı. Niye? Çünkü biz bu şeyle dalaşırsak Kremlin'le, oradaki Türk kardeşim arada kalıyor. Başkurdistan arada kalıyor. İşte Tataristan arada kalıyor. Ve Kırım'da daha yeni yeni oturmaya başlamış, daha camisini, okulunu yeni yeni yapmakta olan Tatar kardeşim arada kalıyor. Kremlin'le temasın olacak ki onlara verilebilecek zararın en asgarisini sağlayacaksın. Bak, yok edeceksin diyemem. Rus Nemrut bir millet kardeşim. Adamlara ne yaptığını, kendi milletinden adama ne yapanı gördünüz yani. Onu kendi milletinden, kendi dininden adama yapan bizimkilere neler yapmaz? Neler yapmaz? Buna rağmen bak, Türkiye'nin bu kadar itinalı politikasına rağmen bütün Kırım cezaevleri Tatar milliyetçilerinin ve politik mahkumlarla dolduğu için aldılar onları, bir de Rusya Federasyonu'nun en olmadık cezaevlerine gönderdiler. Çok sayıda insanın üzerinde baskı var. Bizim arada olmamıza rağmen Tatarlar bugün Kırım'da büyük bir Rus baskısı yaşıyor. Ekonomik olarak, siyasi olarak. Bakın o bölgeden, Kırım'dan 2014'ten bugüne 9 yılda 800 bin Rus getirmiş, 100 binini yollamış. Nereye yolladı onu da bilmiyoruz. Yani o 100 binin büyük bir kısmı Tatar. Bugün o kadar uyarıyor Türkiye, ben biliyorum. O kadar uyarıyor Rusya'yı. Diyor ki bak, o Kırım'da yasa dışı o şey. Zorunlu askeriye. Ya şu ana kadar 10 bin Tatar çocuğunu Rus ordusuna aldılar. Ukrayna Savaşı'nda. Böyle çift taraflı bir baskıyla karşı karşıya Tatar halkı. Bir yanda Rus işgali ve onun getirdiği zorluklar, öbür yanda CIA, Amerika Birleşik Devletleri, Pentagon, Amerika, bu videoyu niye yapıyorum biliyor musunuz? Voice of America, Amerikan devletinin sesi bir radyodur. CIA'nin fonlarıyla yazın. Durup dururken Tatar milletini anlatan belgeseller, Kırım Tatarları, Kırım Tatarları. Niye yapıyor bunu?
Niye yapıyor? Voice of America birdenbire Kırım Tatarlarını niye hatırladı? İşte bundan dolayı kullanmaya çalışıyorlar. Bir şekilde orada iç istikrarsızlığı üretecek bir unsur olarak Kırım Tatarlarını kullanmaya çalışıyorlar. Zaten Tatar kardeşlerimizde Ukraynalı nüfus geçtiğimiz Temmuz ayında Ateş adı verilen, bayağı Türkçe Ateş adı verilen bir örgüt kurmuş. Bu örgüt silahlı direniş yapmıyor, akıllı bir örgüt. Rusların hareketlerini bildiriyor. Mesela donanmadan bir gemi mi geldi hemen bildiriliyor. Bilmem ne karargahının koordinatları mı hemen veriliyor. Ve Ruslar artık o kadar bıkmışlar ki bu Ateş isimli Türk örgütünden Kırım'da her gün lojistiklerini değiştiriyorlar. Yani bir gün kullandıkları lojistik yolunu 3 gün sonra kullanıyorlar. Ki bunlar işte koordinatı verir, tepemize roket düşer diye. Böyle de bir durum var. Fakat o başka bir şey, o bir gladyolaşma, o başka bir öykü. Ama iç istikrarsızlık için benim anladığım kadarıyla Amerikan yönetimi Tatar kardeşlerimizin bu yapılanmalarını Ruslara karşı bir tür silahlı direnişe dönüştürmeye çalışıyor. Bu Türkiye'yi de uyarıyorum, Türk dünyasını da uyarıyorum. Bu tür bir manevra Kırım'daki Tatar Türk varlığının felaketi olur. Felaketi olur. Ben demiyorum ki adam ana vatanını işgal etmiş bir güce karşı başka bir manevra yapmasın, otursun işine baksın falan. Ben bunu demiyorum ama gördüğüm kadarıyla yeni senaryo, madem işte yavaş yavaş güneyden aşağıya doğru inilecek, 2024'ün bir gününde kuşkusuz bir yerde olunacak anladığım kadarıyla ve Kırım'a dönük olarak. O arada içeriden ne yapabiliriz? Bunun için bizim Milli İstihbarat'ın falan oralara gidip konuşması lazım oradakilerle. Yani bu zor bir iş. Ben keşke şöyle diyebilsem yani Türk'ün ana vatanı Türk'ündür, vurun kardeşler falan. Bunlar hamaset lafları. Akıl oradaki insanlarımızın yaşamasıdır. Oradaki insanlarımızın oraya kök salmasıdır. Oradaki insanlarımızın er veya geç toprak sahipleri olmaları, mal mülk sahibi olmalarıdır. O yüzden gerçekten kaygıyla belirtiyorum. Yani bir yanda Rusya'dan o zorbalıkla gelen baskısı, öbür yanda tabii ki bu baskıya tepki duyan genç Tatar kardeşime Amerika'nın hadi bakalım falan demesi. Ben Tatar Türk varlığının Kırım'da bir Amerikan-Rus çatışmasının orta yerinde feda edilmesine asla izin verilmemesi gerektiğine inanıyorum. Türkiye'nin burada Türk Devletleri Teşkilatı'nda Kazakistan'la, Özbekistan'la, şunla bununla hep beraber çok ciddi çalışması gerekiyor. Hoşça kalın.